Kullansan da onlar senin anlatmaya çalıştığını anlıyor zaten. Bir dersten sonra direkt eve gitmemeniz, biraz etrafı dolaşmanız lazım.
Kendimizden yüksek seviyede öğrencilerle de İngilizce konuşma pratiği sağlayabilmemize sebep oluyor. Çünkü hem aynı sınıfta olduğumuz zaman, e, hoca bir diyalog veriyor, onu aramızda geliştiriyoruz ve öğretmenin gözetimi altında olduğu için o geliştiriyor doğru ama zaten İngiltere'nin en büyük avantajı da bize ders sonrasında da bir şeyler yapmak zorunda oluşumuz.
Aynen.
Yoksa Türkiye'den bir farkı kalmazdı.
Yani benim size önerim dersten sonra direkt eve gitmemeniz, biraz etrafı dolaşmanız lazım. Ba- farklı insanlarla tanışmanız ve diyalog kurmanızı öneriyorum. Burada merkeze gittiğinizde her yani İngiliz fazla yok merkezde zaten, çoğu turist. Onlarla diyalog kurabiliyorsunuz çok rahatça. Ondan sonra Türk bir arkadaşla çıkmanızı da önermiyorum. Ee, yabancı bir arkadaşla çıkmanızı öneririm. Çünkü Türk biriyle çıktığınız zaman İngilizceniz gelişmiyor. Ol- olduk olmadık yerde Türkçeyi kullanmak zorunda kalıyorsunuz zaten. Fakat İngiliz İngiliz değil veya e, turist bir mesela İngil, İngilizce konuşmak zorunda kaldığınız bir arkadaşınızla çıktığınız zaman İngilizcenin çok e, kolay bir şekilde geliştiğini hissedebilirsiniz.
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü zorluyorsunuz, işte aynı şeye geliyor. Yani sürekli böyle kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz ve konfor alanımızın dışına biraz daha çıkıyoruz. E, onunla konuşmaya, diyalog halinde kalmaya çalışıyoruz. Bazen şu da olabilir. Yanınıza yabancı bir arkadaşınızı aldığınızda Türk arkadaşınızla mutlaka ve mutlaka biz İngilizce konuşacağız sözü de verebilirsiniz.
Aynen.
Bu çok işlemez ama <laughs>
Sadece İngilizce. Yani diğeri de alınmasın diye falan.
evet, yani onu, e, yalnız bırakmamak adına böyle şeyler de önemli oluyor. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.